Hadi bakalım.
Anne, bana.
Hı hı. Al sepet. Sepet almıyor muyuz?
Anne.
Evet.
Meme. Meme.
Tamam, iki tane yeterli. Koy sepetine. Evet.
Anne.
Sepetini tut. Evet bebeğim. Ne alacaksın buradan? Onu yemezsin ki ama.
Anne.
Onu yemezsin Miray. Hayır, cipsleri yemiyorsun ki. Gel. Bakayım.
Meme.
Evet, sepetin orada.
Anne.
Ne oldu?